Bir kere daha sorayım. Şimdi ben buradaydım. D1'deydim. Doğru mu? Geldim kaleye.
Hı hı.
E, D8'e geldim. Şah çektim. Peki bir şey söyleyeyim. Buraya normalde gidebilirim. Yani burada kale yokken. Doğru mu? Burada kale yokken gidebilirim. Ama şöyle bir şey var. Ben burayı şah çektiğim için ve burayı kapatabilecek herhangi bir şey yok. Yani veya buraya gelebileceğim herhangi bir durum yok.
Evet.
Buraya da gelemiyorum. Doğru mu?
Evet.
Ama ne yapacağım? Kaçacağım. Değil mi? Ki öyle olmuş. Devam edelim. Evet, sonra işte şu hamleler arkadaşlar. Bakın. Şahın şu hamleleri aktif şah diyor. Yani şahın oyuna dahil olması. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bir savaş var. Tamam mı? Yani tamam, satranç bir spor neticede ama bir besbelli gibi bir savaş var şu an. Değil mi? Kırışmalar oldu. Şeyler geçti. Oyunun ortası geçti. Oyun sonuna doğru girdik. Hatta oyun sonundayız şu an. Efendime söyleyeyim. Şahın yani kaptanın tekrardan dümene dönmesi gibi, yani kontrol etmesi gibi konuyu, olayı. Bakın bu sefer de buradan rotasyonu görüyor musunuz? Şah nereye geldi arkadaşlar? Bakın şu kadar hamle 1, 2, 3, 4 hamle şah bu şekilde rotasyon yaptı. Buradaki beyaz şah 3 tane hamle rotasyon yaptı. Ama şu an farkında mısınız bilmiyorum. Artı 9.9 şu an beyazın inanılmaz derece üstünlüğü var arkadaşlar. Bu iki şampiyon Magnus Carlsen'le Sergey Zhigalko arasında geçen bir müsabaka. 1+0 oynanmış. Sonra kırışmalardan sonra tabii ki kale gidecekti, onu alacaktı G6'yı. Sonra piyon ile atak yapmaya çalışıyor. Bakın kale buradan buraya geldi ama gene tekrardan buraya bir baskı yapmaya çalışacak besbelli. Sizce, hadi Esma'ya sorayım. Esma'cığım, sence fil ne yapar? Bunu yer mi? Yoksa kaçar mı?
Bence yemez.
Yemez. Yerse ne olur?
Kaçar.
Yani yediğini düşünelim. Yerse ne olur?
Yerse şah onu yer.
Bravo. Tebrik ederim sana.
Şah da onu yer.
Şah onu yer. Bravo.